Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan muhteşem görüntülerle yine sizlerle beraberiz. Başarılı oyuncumuzun arkadaşlarıyla, kuzenleriyle, oyuncu arkadaşlarıyla her zaman en güzel görüntülerini paylaşmaya devam ettiği bu muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler için hazırladığım özel ve özenli videolarımı beğenip sizler de kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izleyip destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.